Bugün Gaziosmanpaşa Belediyesi'nin 4 Ekim Hayvanları Koruma Günü etkinlikleri çerçevesinde okulumuzda bir sunum yapacağız. Siz de bu sunuma katılacaksınız. Kaplumbağa. Sen? Balık. Sen söyle bakalım. Evet. Köpek. Tamam. Ben kendimi tanıtayım. Gaziosmanpaşa Belediyesi'nde veteriner hekimim. İsmim Murat Tosunoğlu. Tamam. Sevgili arkadaşlar, canlılar dünyası insanlardan, bitkilerden ve hayvanlardan oluşmaktadır. İnsanların hayvanlarla olan ilişkileri çok eskilere dayanır. İlk çağlarda insanlar hayvanlardan korkuyorlardı, kendilerine zarar verdiğinden dolayı. Ama ne oldu? Hayvanlardan korunmak için evlerini dağların yamaçlarına, kayalıklara, mağaralara kuruyorlardı. Önceleri insanlar hayvanları ne için? Sadece besin kaynağı olarak görüyordu veya da yolculuk, taşıma, binek olarak kullanıyorlardı. İnsanlar daha ilk çağda ne yaptılar? Kedilerle, köpeklerle, at, koyun, sığır, keçi bu tür evcil hayvanlarla evcilleştirdiler. Evcilleşen hayvanlarla yardımlaştılar, yardım aldılar. Bunu nereden anlıyoruz? Şu an mağaralarda insanlar tarafından çizilmiş resimler bulunmakta. Bunlardan hayvanlarla insanlar arasındaki ilişkiyi anlayabiliyoruz. Kurulan bu sıcak ilişki insanların hayvanların korunması konusunda birlikte hareket etmeleri fikrini doğuruyor. İnsanlar arasında hayvanseverler gittikçe çoğalıyor. Bu insanların amaçları hayvanlara daha iyi davranılmasını sağlıyor. Onların korunması ve daha sevecen davranılması. Her canlının doğadaki dengeyi korumasında bir rolü vardır çocuklar. Bunu çok iyi bilelim. Her canlının, tekrarlıyorum, doğadaki dengenin korunmasında bir rolü vardır. Soyları bilinçsizce tüketilen canlılardan sonra doğada büyük sorunlar yaşanmaya başladı. Sessizlik. Soyları bilinçsizce tüketilen canlılardan sonra doğada büyük bir sorunlar yaşanmaya başlamıştır. Artık günümüzde nesilleri tükenmekte olan hayvanları korumak için büyük gayretler gösterilmektedir. Bu gördüğünüz fotoğraftaki hayvanlar sadece birkaçı, birçok hayvanın nesli soyu tükenmek üzere.
Evet. Hayvanlara işkence yapmak bir insanlık suçudur. Hayvanlara acımayanların insanlara hiç acımayacağını söylüyor bilim adamları. Öyle değil mi? Hayvanı sevmeyen insanı sevmez. Zor durumda kalmış hayvanlara mutlaka yardım etmeliyiz çocuklar. Burada sadece ağaçta asılı kalmış bir kediyi itfaiye eri kurtarıyor. Bu bir örnek. Ama hayvanlar gerçekten sokaklarda çok zor durumda kalabiliyorlar. Kuşların, karıncaların yuvalarını bozmamalıyız. Yumurtalarını almamalıyız. Bunlar çok kötü davranışlardır. Hayvanları korkutup ürkütmemek, sapanla kuş vurmak, şakadan da olsa istemedikleri gibi davranmak kötüdür. Bugün de hayvanlarımızı korumalıyız ve hayvanlarımıza sahip çıkmalıyız. Siz barınacak bir yeriniz olmadan susuz, yemeksiz yaşayabilir misiniz? Duymuyorum. Hayvanlara kötü davranmamalıyız arkadaşlar. Onları eve kapatmamalıyız. Yani evimize aldık, ne yapalım biz bunu hiç ilgilenmeyelim, kapatalım, dışarı çıkarmayalım, böyle bir şey yok. Onlara eziyet etmemeliyiz. Onların canını yakmamalıyız. Sevecek dahi olsak onun canını yakabiliriz. Biz farkına varmayız ama onun canı yanabilir. Kısacası onlara iyi davranmalıyız. Yani onların da bizim gibi canlı olduğunu hiçbir zaman unutmuyoruz. Hayvanları sevenler insanları daha içten sever. Hayvan dostları mutlu olmayı sevgide ararlar. Hayvanları koruyalım. Hayvanlara eziyet etmeyelim. Hayvanları sevelim. Onlara yardımcı olalım. Hayvanları koruma gününde öğrendiklerimizi yaşam boyu uygulayalım. Bugün uygar ülkelerde hayvan hastaneleri kurulmuş durumdadır. Veteriner hekimler hayvan hastalıklarını belirleyip iyileştiriyorlar. Hayvan hastalıklarına karşı önlem alınıyor. Belediyeler sokak hayvanları ve sahipli hayvanların muayenesi, aşılanması, mikroçip takılması ve birçok tedaviyi üstlenmiş durumdadır. Bunları biz de yapıyoruz. Muayenesi, o mikroçip dediğimiz olay da arkadaşlar, sokak hayvanlarının hepsinde mikroçip dediğimiz çipler mevcut ve bunların hepsi bizde kayıtlı. Kulaklarında küpeleri var, aşıları yapılıyor. Daha sonra da sokağa salınıyorlar. İnsandaki yardımlaşma, iyilikseverlik ve sevgi gibi duyguları geliştirir. Bugün bir hayvanı sevindirmeye ne dersiniz çocuklar? Duymuyorum.
Elinizin değdiği sıradan, çeşmeden, kapıdan, kalemden mikroplar ellerinize geçer. Ellerinizi ağzımıza götürdüğümüzde ise mikroplar hasta olmanıza neden olur. Nezle, grip, kusma ve ishal gibi hastalıklara hep mikroplar neden olmaktadır. Bu yüzden dikkat etmeliyiz. Eğer ellerimizi düzenli olarak su ve sabun ile yıkarsak mikropların bize ulaşmasını engeller, hasta olmaz ve sağlıklı kalırız. Ellerimizi sık sık su ve sabunla yıkamalıyız. Arkadaşlar burayı dinliyoruz. Yemekten önce dinliyor muyuz? Oturun bakalım. Yemek kadar ellerimizi ovalıyoruz. Bu nedir? Elinizi ovuştururken 20'ye kadar sayıyorsunuz. Bakın yanda numaralar gidiyor bak. 12, 13. Yani en az 20 saniye elimizi güzelce ovuşturmamız gerekiyor. Parmakların arası ve bilekler. Sonra iyice duruluyoruz ve en son ellerimizi iyice kuruluyoruz.
Ancak elini yıkamadan dışarı çıkar. Tekrar okumaya dalan Hilmi'nin gözleri kaşınır ve gözlüğünü çıkarır.
Merhaba, ben Yasemin. Spor yapmaya bayılıyorum.
Yasemin spor yapmayı çok sever. Yüzmeyi çok seven Yasemin ayrıca okulunun voleybol takımının kaptanıdır. Yine bir gün annesinin hazırladığı sandviçi yanında getirir ve arkadaşlarıyla beraber önce voleybol oynar. Voleybol oynadıktan sonra ellerini yıkamadan sandviçini arkadaşlarıyla paylaşmak için çantasından çıkarır. Berk'in köpeği Bobby çöpleri karıştırmaya çok meraklıdır. Posta arabasının arkasından koşmayı ve kedileri kovalamayı çok sever. Ancak bunları yaparken üstü başı toz toprak ve kir içinde kalmaktadır. Berk ve arkadaşları buna dikkat etmeden Bobby'yi kucaklarına alıp severler.
Berk ellerini yıkamadan yatağına yattı. <laughs> Yine ellerini yıkamadan elmasını aldı. <laughs> Hilmi.
Herkes elini yıkayacak. Buradan çıktıktan sonra herkes elini güzelce yıkıyor. Elinizi yıkamadan sınıfa gitmeyin. Hadi bakalım, bak gelen arkadaşlarımız var. Hadi bak diğer arkadaşlarımız da geliyor.
Tamam hadi öbür kediyi alalım hadi. Öyle çevirmez. Hayır hayır hayır. Hayır. Sıkmayın bak sıkıldı ama kedi. Hadi tamam.
Hadi sınıfa. Salih hadi. Salih.